Ve korona gündemine bir bakıyoruz. Koronavirüs gündeminde ise iyileşen sayısı vakanın altında 21 Ağustos 2020 itibariyle. Şimdi gelsin bir rakamlar, o rakamlara hep birlikte bir bakalım. Acaba o rakamlar nasıl? İyileşen hasta sayısı vakaların altında dedik. Rakamları da bir de sizlerle paylaşalım. 21 Ağustos 2020 itibariyle 92.227 test sayımız var. 1203 hasta sayımız, 22 vefat sayımız ve 772'de iyileşen hasta sayımız var. Peki uzmanlar neler söylüyor acaba? Kulak veriyoruz.
Son 24 saatte 1203 kişiye Kovid-19 tanısı kondu, 22 kişi hayatını kaybetti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca sosyal medya hesabından son 24 saate ilişkin verileri paylaştı. 21 Ağustos günü tam 92.227 test yapıldı. Son 24 saatte 777 kişinin daha iyileşmesiyle Kovid-19 tedavisi tamamlananların sayısı 235.569'a ulaştı. Toplam vaka sayısı 255.723 olurken can kaybı 6.080 oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca ağır hasta sayısındaki artışın devamı sebebiyle uyardı. Tedbir çağrısı yaptı. Yeni hasta sayımız düne göre düşük, iyileşen hasta sayımız yeni hastalardan az, ağır hasta sayısında yükseliş devam ediyor. Hasta tedavi ederek başarılmış salgın mücadelesi yoktur. Büyük mücadele tedbirle verilir. Tedbir alalım. Yenilen koronavirüs olacak.